Huzur, mutluluk, zenginlik, her şey. Şu anda bizler neyiz? Ben eksi Tanrı eşittir acı. Hepimiz acı çekiyoruz. Neden? Çünkü öyle bir yaşantımızda, buramızda, şuramızda, ilişkilerimizde Tanrı gibi bir şey yok. Var hocam. Nerede o Tanrı? Göster bakalım. Nerede o Tanrı? Özelliği nedir? Ne yapmamız gerekir? Böyle. Bir kişi bir şey söyledi bin dört yüz sene önce, sonra buraya kadar geldi. O bunu iki bin sene önce bir şey söyledi. O bunu bilmem beş yüz sene önce, o bunu trilyon sene önce. Böyle domino. Çık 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 çık. Tak böyle. Hepimiz dinsiz. Ve dolaşıyoruz. O yüzden mutsuzuz. Yoganın anlamı şimdilik bu kadar. Hı? Yoga sadece hareket değil. Hareket olursa maskaralık onu bırakınız. Bir bütün olması gerekir. Daha Tanrı önemlidir. Bakınız, the science of life diyoruz. Ne demek in English? In Turkish. In Turkish? Türk iş. Yani Türk işi. Hı? Yaşamla ilgili bilgi almanız gerekir. Buraya gelmişim. Nerede kaçmışım buraya gelmişim? Şimdi bunu öğrenmemiz gerekir. Hı? Sonra az ve öz. Sonra da bir tık yukarıya git veya derine kim olduğunu öğren. The science of self veya self-realization. Sonra da the science of God, God realization. Yani Tanrı'yı idrak etmek. Tanrı'yla tanımak. Tanrı'yla kontakt kurmak. Şu anda kontakt değiliz. Yoga yani kontakt. Yoga hareket değil. Yoga kadınlara ait bir şey değil. Bu az ve öz yoga ile ilgili. İslam'da yoga yok. Dua yapılır. Abi dua nedir? Bir, bir dakika. Dua, dua. Bunu da YouTube'da konuştuk. Onu izleyiniz, dinleyiniz lütfen. Abi bu dua değil ki. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün milli takımımıza inşallah üç tane gol atın. La amin. Ee, filedeki e, sultanlarımıza bugün voleybol maçlarında bilmem galip gelsin. La amin. Yarın bize pilav ve hamburger ve et biraz gelsin evimize. İlahi amin.
Abi dua istek değil. İstek ve arzu, istemek farklıdır, dua farklıdır. Bütün duaları dikkat ediniz. Vatanımızı hainlerden bilmem şöyle, ilahi amin. İlahi amin. Biraz bize para gelsin, ilahi amin. İyi evlilik geçireyim, ilahi amin. Çocuğum erkek olsun, ilahi amin. Kız olmasın. Kız olsun, ilahi amin. Yarın şeye de, de, üniversite kazanayım, iyi puan alayım falan, ilahi amin. Sonra da e, beni almasınlar. İlahi amin. Dua Tanrı'yla paylaşmaktır, konuşmak. Birbirimize konuşuyoruz ya, bilgi veriyoruz. Tanrı'yla da konuşunuz bilgileriniz. Nerede? Sabahtan akşama kadar ne yapıyorsunuz siz? Tanrı'yla konuşuyor musunuz? Dertleşiyor musunuz? Paylaşıyor musunuz? Ha? Bir şey söylüyor musunuz ona? Ha? Onun düşüncelerini istiyor musunuz? Ne diyor? Ben bugün bunu gideyim. Yakıştı mı sana? Beğendin mi? Ben bugün sana ne yapabilirim? Sana ne yapabilirim? Nerede o Tanrı? Nerede bir adam? Ben biz Tanrı'ya inanıyoruz zaten. Tanrı'ya ne yapabilirsiniz? Nerede o Tanrı? Bak bir daha ukala kişiler, zeki kişiler. Tanrı'nın ihtiyacı yok ki. Tanrı'nın ihtiyacı yok. E, paçayı kurtardık. Tanrı'ya ihtiyacı yok ki. Tanrı da ihtiyacı var. Hı? Benim doğum günü benim için ne aldı? Anneler günü oldu, babalar günü oldu. Çocuğum bana ne aldın? Bunu mu aldın? Hı. Altın değil daha galiba şeyde. Parasını kimden? Benden aldın, bana bir şey ver. İhtiyacımız var. Ne için? Hatırlamak. Hatırlamak. Benim